Merhaba arkadaşlar. Bugün kakaolu kek yapıyoruz. Benim canım çok kakaolu kek istedi. Ondan dolayı kakaolu kek yapıyoruz. Şimdi ilk önce yumurtamızı döküyoruz.
Kaç tane?
3 tane yumurtamızı döküyoruz. Sonra ondan sonra 2 bardak şekerimiz.
Ne kadar? Evet, 2 bardak şekerimiz var.
Hepsini dökelim.
Döküyoruz.
Tamam. Şimdi çırpıyoruz onu biraz.
Çok çırpacaksın.
Ama çok çırpmamız lazım.
Çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz. Çırpıyoruz, çırpıyoruz. Konuş.
Çırpıyoruz arkadaşlar. Hızlıca karıştırmamız lazım. Evet, şekerimizi iyice çırptık. Şimdi bakın böyle bir kıvam aldı. Şimdi sütümüzü döküyoruz.
Ne kadar?
Bir bardak sütümüzü döküyoruz. Sonra yağımızı da döküyoruz. Oy.
Tut.
Hop. Şimdi çırpıyoruz arkadaşlar. Her şey iyice karıştı. Şimdi sıra una geldi. Arkadaşlar unu koyarken annenizden yardım isteyebilirsiniz.
Okay. Unun üstüne.
Bekliyoruz. Unun üstüne sonra hamur kabartma tozumuzu döküyoruz arkadaşlar. Oy. Düştü.
Ver.
Şimdi şekerli vanilini döküyoruz. Vanilyi. Şöyle dökelim. İyice döktük.
Karıştır.
Şimdi karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle karıştıralım. Onu tekrar iki kez döküyoruz. Sonra iyice karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, yapabilirsin.
Teşekkürler. İyice karıştırıyor. Kolunuz yorulabilir ama sonuçta emeğiniz var bunda. İyice karıştırıyoruz. Birazcık daha un dökebiliriz arkadaşlar. Şimdi iyice karıştı.
Şimdi tamam. Ben kakaolu istediğim için annemden kakaolu koymasını isteyeceğim. Şimdi biraz kakaomuzu koyuyoruz.
Yavaş yavaş karıştır.
Şimdi yavaşça karıştırıyoruz. İyice karışması lazım. Birazcık daha kakao. İyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar bu arada annenizin keki kalıba koyma kısmında yardım alabilirsiniz tabii ki. Şöyle karıştırıyoruz iyice.
Göster kıvamında.
Şöyle kıvamı oldu.
Bir kaldır böyle kaşıkla.
Şöyle
Heh.
kıvamı böyle oldu arkadaşlar. Annem de ben de kakao şeyleri çok sevdiğimiz için kakaolu kek yapmaya karar verdik. Annem fırını benim önceden yaktı benim için. 180 derecede. Şimdi devam ediyoruz karıştırmaya. İyice kalıp için annemden yardım istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle alsın annem.
Bir dakika.
Şimdi şöyle döküyoruz.
Kaldır.
Arkadaşlar kekimizin kıvamını böyle tamam şimdi koyduk. Şimdi fırına koyabiliriz. İsteyen istediği gibi süsleyebilir. Ama biz sade yaptık arkadaşlar. Şimdi fırına yollayacağız kekimizi.
İsteyen neyle süsleyebilir?
İsteyen mesela portakal kabuğuyla süsleyebilir. Sonra ne bileyim işte damla çikolatayla süsleyebilir.
Damla çikolata.
Sonra doğum günü şeyleri oluyor bazen, süsleri oluyor. Böyle şekerlemeleri oluyor.
Şekerlemeleri.
Onlarla süsleyebilirsiniz. Mandalina kabuğu falan da böyle rendeleyebilirsiniz.
Ama şu anda fırına gidiyor.
Öyle. Evet, şimdi fırına gidiyor arkadaşlar.
Fırından çıktıktan sonra görüşür müyüz?
Evet, görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bizim kekimiz fırından çıktı. Bakın böyle bir kakaolu kek oldu. Siz de benimle beraber kakaolu kek yapmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.